Kontrol ettim efendim. Evde kimse yok. Buyurun. Saffet'in odası koridorun sonunda soldan üçüncü kapı.
Buyurun.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Merak etmeyin. Hastanızla çok yakından
Usta, iki çay versene bize.
Tabii. Buyurun.
Bu ne? Kulakların iyi duymuyor mu? Çay istedik, kahve veriyorsun.
Yanlış olmuş efendim. Değiştiririz hemen.
İşini baştan doğru düzgün yapsan buna gerek kalmayacak.
Abi beklesene ya. Nereye abi?
Bir dakika Yadigar. Sen dur ben bakarım.
Oktay! Neyin var senin?
Hiçbir şeyim yok Gamze. Kafedeki adama sinirlendim işte.
Sen böyle küçük şeylere sinirlenmezsin Oktay. Anlatmayacak mısın? Ne oldu? Neyin var? İçine atma lütfen.
Böyle olmamalıydı Gamze. Orada yatan benim kardeşim. Onu kaybetmekten korkuyorum. Onsuz kalmaktan. Bundan sonraki hayatımda İbo'nun yanımda olmamasından.
Onu kaybetmeyeceğiz Oktay. İbo'ya hiçbir şey olmayacak. Kazanacak. Bu mücadeleyi kazanacak.
Bunu hayattaki her şeyden daha çok istiyorum Gamze. Şu yüreğimi söküp İbo'nun hayata tutunmak için çırpınan bedenine vermek istiyorum. Şu gözlerimi söküp ışığı bulmak isteyen gözlerinin yerine koymak istiyorum. Onun çaresizliğe çare olacağını bir bilsem çekerdim ipini gözlerimin, olur biterdi. Yemin ederim.
Hocam, benim gitmem gerekiyor. Annemle konuştum az önce. Mesaiye kalmasını istemişler. Geç kalacakmış. Kardeşlerimle benim ilgilenmem gerekiyor.
Tamam Özgeciğim. Çocuklar, siz de isterseniz gidebilirsiniz. Hepiniz çok yoruldunuz. Bir gelişme olursa sizi haberdar ederiz.
Hayır hocam. Kardeşim o yataktan kalkana kadar hiçbir yere gitmeyeceğiz. Burada uyanmasını bekleyeceğiz.
Hoşça kal. Annem geldiğinde dönerim ben.
Canım oğlum benim. Canım benim. Kolyeyi mi istiyorsun? Hı? Çok güzelsin.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam dayı.
Bu adrese nasıl gidebilirim acaba?
Ver bakayım dayı. Şimdi dayı buradan dümdüz gidiyorsun. Solda bakkal var, ona sorarsın, tamam mı dayı?
Tamam, sağ ol.
Ahmet?
Efendim hemen çıkmanız gerekiyor. Saffet az önce apartmana girdi.
Ne var Memo? Ha.
Abi söylemeyi unuttum, evde ekmek yoktu ya. Bulamazsan kızma diye şimdiden söylüyorum.
Ya oğlum bu kapının önüne gelince mi söylenir? İnsan 2 dakika önce bakkalın önünden geçerken söyler değil mi? Tamam hadi uzatma uzatma kapat. Lan başlayacağım ekmeğinize be.
Selam.
Merhaba.
Nereye kayboldun Aslım?
Eve gidip İbo için bir şey getirdim.
Ne getirdin?
Bir keresinde club müziğini çok sevdiğini söylemişti. Onun sevdiği parçalar koydum içine. Yanına girdiğinde bunu İbo'ya dinlet. Belki duyabilir. Bir filmde görmüştüm. İşe yarıyordu.
Sen çok iyi bir kızsın Aslım. İyi niyetini anlıyorum ama senin de dediğin gibi o sadece bir film.